Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size PES 2020 üzerinde kardeşim Enes var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte
Maç yapıyoruz arkadaşlar.
maç yapıyoruz, evet. Benim böyle çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. 31 aboneye çok sağ olun arkadaşlar.
31. Çok, çok, o yüzden çok heyecanlandım.
Hadi Enes maça geçelim.
Arkadaşımız Fatih PES istemiş.
PES'i kapışalım ya. Size yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Dün de Arda Cem'in şeyini yaptık. Videosunu işte çektik. Dün izleyebilirsiniz PES. Adam beni 4-0 <laughs> koydu bana. Hadi. Hadi Enes. Top yine Enes. Ama benden başlıyoruz.
Ya. Aa, bak bende ne var.
Ne var?
Özel silahım.
Kim?
Çok özel silahım.
Rabiot mu?
Ha?
Rabiot mu? Griezmann.
Rabiot kim lan?
<laughs> Bilmiyorum bak yazıyor.
Mesut Özil.
Oo Allah'ın.
Arkadaşlar dün Galatasaray ezip geçti Fenerbahçe'yi.
Evet Galatasaray.
Yes be.
Galatasaray.
Muslera sayesinde arkadaşlar.
<laughs> Tamam hadi artık. Bizim yani ooo hocam çüş.
<laughs>
Adam deşti beni. Vallahi ben de kayarım ha. Öyle bir kayış mı var lan?
Ben onu bilerek yapmadım. Ben onu bilerek yapmadım.
Adam beni deşiyordu daha demin. Vallahi ben de kayarım bir dahakine.
Vallahi şöyle yaptım.
Kayarım vallahi billahi kayarım.
Çok, çok yavaşçacık yaptım. Lan top bende mi? Hayır. Kim işte? Şaka Mbappe. <laughs> O gol girseydi ben kendi video çıkmıştım.
Hı?
O gol girseydi ben şu anda videodan çıkmıştım.
<laughs>
Lan öyle gol mü olur? Hayatımın golüydü o. Ama gol girmedi. Gol girseydi çıldırırdım. Ronaldo! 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 Ronaldo!
Abi hiç beklemedim.
35 metreden!
Hiç beklemedim oğlum.
Ronaldo!
Hiç beklemedim.
Ronaldo! Ronaldo!
Uf güzel soktun ama Enes.
1.90 Ronaldo!
<laughs> Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Ronaldo!
<laughs>
Ya tamam dikkat. Neden kapatıyorsun?
Uf.
Ronaldo'ya.
Uf.
<laughs>
Tamam.
Ağları yakmış lan.
Oğlum Enes atamazsam var ya kesin öldüm. Biz oyunu silmeli yapıyoruz.
Direkt sileceksin zaten.
Bana ne?
Ona 4 tane oyuncu sinirli lan.
<laughs> Abartma.
Mesut Özil sayesinde.
Benim kaç tane öyle golüm var?
Lan he, sen hiç öyle gol atmadın.
Attım ya oğlum sana kaç.
Oraya videoları montajla ekle.
Ya <laughs> attım ya oğlum. Messi'yle attım sana.
Lan ben artık Ronaldo'yu uzaktan denerim artık. Yakından hiç denemem.
Gel. Benim Ronaldo nerede? Heh, burada tamam gel. Gel.
Sal be Agüero.
Ha, bak.
Agüero sal bir. Ya bir salın, vuracağım topa. Evet sen ben bir salsın, ben sana saldım.
Bak şu an saldı.
Çekil lan.
Lan oha. Van Dijk'a bak.
Artık ben sert oynayacağım. Hop. Hop. Ya lan vuramıyorum.
<laughs>
Valla Agüero neymiş be.
Arkadaşlar 3 kez denedik.
Hadi abi.
O gol girseydi ben şu anda yine bize çıkmıştım.
<laughs> Abi nasıl soktun sen golü bana ya?
Oo. Ronaldo'ya bak lan.
Bilerek sen kesin şanslı attın golü.
Hayır götüm bana atmadı.
<laughs> Yalan söyleme lan. Koya. Sıkıntı yok, ben maçı bırakmam.
Lan benim Griezmann nerede?
Yok.
Lan. Aa Griezmann buradaymış. Sağ olsun.
Arkadaşlar zaten Enes bir şey dedi. Ne dedin lan?
Griezmann sağ olsun dedim. Griezmann buradaymıştır.
Ya abi nasıl ya? Vallahi söveceğim ya.
Obla. Obla.
Aa, ağlıyorum vallahi ağlıyorum ya.
Hadi. Kafayla Ronaldo ay tutamadı.
Ben ağlıyorum Enes. Enes ben ağlıyorum. Enes ben ağlıyorum. Hadi Mbappe lütfen. Sergio Ramos kim Mbappe? Ya.
Sergio Ramos budur işte.
Tövbe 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 tövbe.
Mesut Özil.
Oğlum vallahi <laughs> artık ben kaymak istiyorum. Yeter değiştirmeyin.
Abi maçlık çıktı. Kardeşim 35 metreden bana gol attı.
Yazar mıyım lan böyle? Ol.
Abi yazarsın. Bak şu an gol.
Ben niye atamıyorum ya? Ben niye atamıyorum ya?
Direkt gol düşecek.
Hayır bana ne oğlum? Lan bitti mi ilk yarı?
What?
Ne çabuk bitti. Adama vurdu tak. Abi sen nasıl attın? Vallahi hemen söyler misiniz? <laughs>
Vallahi 3 kez bastım bu kadar.
Vallahi. Vallahi hava rüzgarlıydı.
Hala.
Topa vurdum gelişine.
<laughs> Hava rüzgarlı değil. Güneşlicik.
Top dünya, top yuvarlaktı.
La, dünya da öyle.
Hadi be. Tamam bir şey demedim ben. Hadi Ronaldo lütfen Ronaldo. Hadi kafa golü atar mıyız? Röveşata golü. Messi. Oğlum be.
Mesut Özil. Neymar noob'tur.
Lan oğlum Neymar ne yaptın daha demin? Ben vuracaktım topa.
Ben noob'tur dedim. Noob.
Lan bak Enes Nub'u göstereceğim var ya, Neymar olsa 40 metre atacağım oğlum.
Lan ciddi misin?
40 atacağım. Ya bu videoda değil ama 40 metreden atarım ben sana.
Lan orta sahadan nasıl atacağım bana? Ne?
40 metre burası değil ki. 40 metre şurası bak göstereyim. Sal bir.
Ha, bak şu an bak gol atacaksın biliyorum ben.
<laughs> Hayır be.
<laughs> Ben biliyorum seni.
<laughs>
Abinim ben senin.
Enes ver bir.
Ben senin kardeşinim.
Enes ver bir topu. Bak 40 metre burası.
Abin olsa 40 metre.
Burası evet ne olmuş ki? Hayır burası 50.
Oha.
50 metre zaten orta saha 50 metre.
Tamam işte. Ben 30 saniye göstermedim sana bak. Burası.
Orası 15 metre.
La oğlum sal bir vuramadım. Enes vallahi bak sana saydırırım. Ha yat aşağı bir.
La yat aşağı değil.
Yat aşağı bir kez daha.
Sen de yat aşağı.
Sen bir de yat aşağı.
Mesut Özil tutamadı Mara.
Maradona. La bir salın bir vuracağım artık.
Johnny
Lan ooo kaleye ne yaptınız be? Ya bu ne hocam ya?
Blokro.
Aha ben hala.
Hayır.
Hocam foul verin.
Hocam foul vermeyin. Ben bir şey yapmadım.
Mbappe! Mbappe!
Ya.
İşte bu be! Silmeyeceğim oyuncum arkadaşlar. Geri dönüyorum. Geri geri.
Abi sen kaç puansın? Sen 54 falansın.
Ben bilmiyorum. <laughs> Baştan başlam sıfırdan.
Sen...
Tamam mı?
Tamam.
Çünkü PES 2 mi?
Berabere kaç puan gelsin? 10 puan gelsin.
Ha, ooo. Ay bak kazanan 3 puan, kaybeden 0 puan.
Ha, 1 puan.
Hayır kaybeden hayır kaybeden eksi 2 puan.
1 puan, 1 puan. Eksik bittikten o ne?
Sudan atacağım sana bir tane bak.
<laughs> Öyle ya. Bak şu an attı.
Abi ben niye falan?
Berabere kalan da ikimiz de 1 lira alırız.
Hayır aynen 1 puan alıyoruz bak. Kazanan 3, kaybeden 1. Hayır kaybeden 0, kazanan berabere 1. Aynen böyle daha güzel. Sıkıntı yok oğlum, ben ilk rövanş alırım. Aha.
Daha.
No offside. Offside değil mi lan? Nasıl offside değil hocam? Ben kendim offside diyorum bak.
<laughs> Tamam. Offside hocam.
Değil değil hocam.
Kimmiş?
Değil değil offside değil. Bırakın hocam beni. Hocam bir salın. Sallan be.
Maricunik.
Ya bak bu Sergio Ramos vallahi yeter ya.
Sen de Ramos.
Allah.
Lan kimmiş? Sen ne yapıyorsun kimmiş? Lan şu an attın kimmiş?
Hop. Atacağım vallahi atacağım ya. Yemin.
Sen kimmiş misin?
Bu adam kimmiş ya ben bilmiyorum. Dedi. Sağ ol.
Lafına.
Sağ ol be. Alır Van Dijk. O sana be.
Lan boyu çok uzun mal.
Ne yapalım?
Nasıl kurtarıyor?
Ne yapalım?
Ronaldo'la 2 metre.
Bir de Messi ile kapışıyormuş.
He?
Şansı yok. Ol yat aşağı.
Şans hiç yok.
Lan hocam hayır tepin topu.
Sen dedin ya.
O bak yine atıyordu yine atıyordu.
Hayır. Ama hocam değdi değdi hocam. Direkt mi ona?
Hayır değdi değdi Muslera değdi gol.
Değdi mi?
Evet.
Değmiş.
Ama değmez gol zaten.
Değil mi?
Bende. Yes.
Aa!
Top benden değil bu arada. Sen bir vuruyorsun da gol atamadım.
Senden.
Hayır. Ya he.
Senden. Bak izliyoruz.
Bak izliyoruz arkadaşlar. Bakın.
Aa.
Bakın bendenmiş. Bende sal. Griezmann kim be? Griezmann kim be Neymar? Sen kralsın be Neymar. Neymar.
Kimmiş?
Ya bak bu. <laughs> Ağlamak istiyorum. Aha bende.
Hayır.
Messi.
Ya topu sektirme.
Ben senin ayağını.
Hayır oğlum sen kimsin ya? Sen niye benim ayağımı vurup duruyorsun ya? Bende. Oğlum sağ bende.
Ronaldo.
Sağ ben. Oha hocam. Hocam hayır. Yer miyim? Oy.
<laughs> O goldü, o goldü.
<laughs> Oğlum Ronaldo ne oluyor lan bugün?
O goldü.
Bakın. Kim golmüş mü?
Bak bak.
Değilmiş.
Ama gol gidiyordu.
Evet Muslera yani bizim iyi kurtarmış yine.
Yani. Olsun.
Bak gol bitti. Ulan gol!
Lan ben senin oyuncu kaleye girdi.
Gol!
<laughs> O top çekiyor.
Başardık.
Emre go.
Daha demin arkadaşlar ekran döndüğü için önemli.
Ne?
Oo! Hocam çüş!
Oha! <laughs>
Oğlum bir dakika kaldı. Atar mıyım?
Bir dakika.
Ver hocam sarıyı. Yapıştır alnına. Şıllah.
Hayır lan.
Hocam verin sarıyı. Oğlum bir dakika kaldı. Atar mıyım lan?
Bak şu an.
Atar mıyım?
Bak. Atarsın sen şu an. Bak şu an attım bak. Bak.
Sağ bir lan.
Bak şu an attın abi.
Ya ha tabii şimdi gel rövanş.
Neden? O ne be?
Şu an bir puan aldık. Bir daha maç yapacağız.
Hayır ben gider.
<laughs> Tamam gel ikimiz oyunu siliyoruz.
Ben gider.
Gel berabere kaldığımızda. Ya hiç silmeyelim.
Neden? Ha?
Öyle mi yapalım? Ben de silelim.
1-1, ikimiz de 1-1 puanız.
Arkadaşlar ikimiz de 1-1 puanı.
Arkadaşlar 1-1 puan.
Arkadaşlar 1-1 puanı. Evet bir maç daha yapalım mı?
Hayır lan.
Tamam. Sen bilirsin Enes, hadi gel. Oyunu siliyoruz.
Sen neden?
Silek oğlum.
İlk önce ben sildireceğim seni.
İki tane oyuncu koruma hakkımız var arkadaşlar.
Sen de sesini aç, sesini aç.
Niye lan?
Sesini aç sen.
Niye?
Sesini aç, sen aç.
Kız kız.
He tamam. Onu yeriz.
Hadi Enes tamam hadi gel. Ben karıştırıyorum. Şöyle bok gibi oyuncularımı koyayım maça. <laughs> Koyayım arkadaşlar. Ben karıştırıyorum. Şöyle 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 şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Ben Enes karıştırdım ben.
SLB? Ha dur dur pardon.
Ben karıştırdım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Tamam. Ne desem, ne desem, ne desem, ne desem.
SLB. SF SF D SF SF D.
Neden? Orada ne var?
Sırt topu. <laughs> D lan D D D D.
Ne desem? Ases Kralı
Ben bir kez daha karıştırmak istiyorum. Askrıl neresiydi bu arada?
SLA.
SLA. Bende SLA yok ki.
Messi, Messi.
Bakayım Messi nerede?
Messi'nin yeri.
Senin Messi nerede?
Benim burada.
Ha, benim orada Neymar vardı. Ben bir daha karıştırmak istiyorum.
Ya!
Bak. Hayır ben dedim ben sana.
Neymar'ı sildirecekler.
Ben dedim sana. Ben dedim sana karıştıracağım diye git.
Üf ya. Ne güzel Ases Kralı.
Ben şöyle ama hatta hile yapacaktım şöyle ben. Ben hiç karıştırmamıştım.
Neden? Ne yapacaktın ki?
O Muslera senin var ya aşırı üzülürüm lan. Böyle karıştırsak mı bir ya?
Kalecisi yok çocuğun.
Hı?
Kalecisi yok.
Hı hı. Ben karıştırırım valla. Şunu da karıştırayım. Şimdi buraya söylersin sen.
Bence artık bunu demesi geldi. Diyorum abi. Sen konuşalım mı? Ama hangisini sileceğiz?
Korkuyorum ya. Ben korkuyorum abi.
Beyaz top verme.
O Maradona silse var, aşırı üzülürüm.
Maradona. Ve o öldü.
Oğlum evet çok üzülürüm. Yani hiç yok Maradona.
Abi son kararım Oblak.
Hı. Ne?
Oblak City. Hayır. Oblak. Ne?
Muslera.
Neydi?
Muslera.
Ya bak sen oraya koymuş.
<laughs>
Abi arkadaşlar hangisiydi?
Bekle, bekle. Bakacağım, bekle bir.
Oblak hangisiydi?
Lan ben daha koruyacağım oyuncu söylemedim ki sana.
Yo, Ronaldo.
Söylemedim. Hayır, ben Messi vardı da Messi'yi belki ben koruyacaktım.
Messi miydi?
Bak iki tane oyuncu koruyacağım ben. Ne söyleyeyim mi? Bir ikisi Mbappe. Bir de Muslera mı Messi mi?
Neden?
Muslera mı Messi mi? Muslera mı Messi?
Bence Muslera ile şey koru. Mbappe. Ben olsam o derim.
Ben diyorum ki Mbappe ile Messi.
Mbappe ile Messi.
Hı hı, ben karıştırıyorum şöyle bir kez daha.
Mbappe ile Messi nerede?
Bir daha karıştırmadım işte.
Sen bana ismini söyle ben bulayım.
Şurada gel göstereyim. Burada burada.
Burada burada.
Hı hı.
Tamam bakalım. Son kararım Gris.
Griezmann neresi?
Burası. Ne var lan? Maradona gidiyor.
Silmesem olur mu?
Maradona hayır. Videoda sileceksin.
Oğlum hayır ya.
Maradona efsanevi gitti be.
Hayır ya. Hayır vallahi silmem.
Neden?
Silmem ki.
Neden?
Maradona mı yok?
Bana ne Cruyff? Cruyff'u koy onun yerine.
Pique silsem.
Pique mi?
Hı hı.
Hayır.
Muslera silsem.
Evet.
Tabii ki de hayır. Gidiyoruz.
İstediğimi sileceksin. Ronaldo.
<laughs> Tamam, ben Ronaldo'yu sileceğim.
Senin de zaten bir sürü. Abi Messi'yi sil. Messi de sana 15 tane Ronaldo var sende.
Bekle, bende Ronaldo var mı? He. Var bak şu.
Vardı.
Yok oğlum, ben Ronaldo bilmiyorum ki.
Tamam o zaman Messi sil. Şu Messi'yi.
Ne?
Şu Messi'yi sil. Bu Messi.
Şunu mu?
Evet.
Tamam silerim, sıkıntı yok.
98'lik Messi.
98'lik Messi'yi sildim, tamam. Ne şerefsizsin be. Şimdi sen karıştır, ben sileyim orada.
Sil göreyim. Sileyim göreyim. Göreyim.
Bu arada sen de sileceksin bak, ben iyi oyuncu siliyorum.
Ama
Şimdi arkadaşlar oyunculara gelelim.
98'lik yani bu. Bir de tam basmış ha.
Messi. Bay bay kanka.
Öf ya.
Messi gitti.
Boşa bir tane daha Messi var bende.
Hadi.
Şimdi ona basacağım. <laughs> Şimdi ona basacağım.
Hadi.
Şimdi ona basacağım. Aa, silmiş mi yaşlı? Tam sıkıntı yok. Karıştır.
Ben Ronaldo'yla Messi'yi koruyorum.
Tamam, neresi?
Dur, karıştırmadım lan da.
<laughs> Arkadaşlar çok üzülüyorum.
Griezmann, Ronaldo kalede.
Hı hı. Göster şöyle.
Messi de burada. Bak Messi burada.
Messi burada mı?
He, Ronaldo da burada.
Hmm.
Hadi.
İnşallah Griezmann'ı sil. Griezmann'ı sileceksin bu arada. Ben Messi'yi sildim çünkü.
Tamam, bende bir tane daha Griezmann var.
<laughs> Hayır ya.
Evet, bende bir tane daha Griezmann var.
Ben diyorum kaleci.
Lan kaleci zaten Ronaldo var.
<laughs> Ronaldo'yu sil. Ronaldo'yu sil.
Ha, ben koruyorum zaten onu.
Ben diyorum ki bu maçta çok iyi goller attı.
Dur, Ronaldo var ha.
<laughs> Çok iyi, en sevdiğim oyuncu.
Ne?
Ben diyorum ki Neymar değil.
Hı.
Orada çünkü sen kesin birkaç oyuncuyu koymuşsundur.
Neymar nerede? Ben de Neymar'da.
Neymar.
Bir siyah top var.
Neymar demeyeceğim.
Vallahi siyah top.
Ben diyorum ki Mbappe.
Kaptan vardı ya.
Kim?
Kaptan vardı ya. Kaptan vardı.
Bak bak bak.
<laughs> Kaptan vardı ya.
<laughs>
Arkadaşlar kaptan vardı.
Onu silme bak, ben sana şunu istiyorum. Chiellini'yi silme. Çünkü ben şu 98'i sildim. Bunu sil. Bunu sil.
Bunu ben silmem.
Bu kaçlıkmış?
87.
Sil hadi Chiellini'yi o zaman. Arkadaşlar evet.
Çilli'nin kaçlı? Çilli'nin 86'lık.
Tamam, güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Çilli mi?
Bye bye.